Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir problem, bir sıkıntı yoktur inşallah. Ee, bugün muazzam bir gün. Öncelikle onun bilgisini vereyim. Ee, çünkü dün bu zamana kadar çıkarmış olduğumuz en sağlam kuponları çıkardık demiştim. Hatırlıyorsunuz. Ee, ve dün gerekli kazancı sağlattık. Çok güzel bir şekilde ilerledik. Çok güzel paralar kazandırdık. Ee, bugün daha çok kazandıracağız. Öyle bir gün olacak. Kazanmayan kalmayacak arkadaşlar. Ee, ve gerçekten dürüst insanlara ihtiyacım var. Bakın net bir şekilde bunu söyleyeyim. Ee, kazanmak isteyen arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, değerli dostlarımızı bekliyoruz. Bilginiz olsun. WhatsApp'tan mesaj atan ilk beş kişiye bugün özel bir indirim yapacağız. Bugün güzel bir gün olacak. O yüzden bu yayını açtım. Şu anda sizlerle burada konuşmak istiyorum. Ve ona göre sizlere bugün yardımcı olacağım arkadaşlar. Bugün gerçekten hep beraber güzel işler, güzel çalışmalar, güzel başlangıç. Başlangıç yapamadığımız insanlar vardır. Ama güzel çalışmalar yaptığımız insanlar her daim olacaktır. Ve siz bizi yeni tanıyan arkadaşlarla da aynı şekilde yola çıkarak devam etmek istiyoruz. O yüzden sizden, Berk hoş geldin tekrardan. Sizden ricam, gerçekten kazanmayı hak eden insanlar mesaj atsın. Biz de ona göre size yardımcı olalım. Bugün beraber, hep beraber kazanalım kardeşlerim. Aleykümselam, hoş geldin. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz yayına. Şimdi dün toplam dört tane kupon çıkardım. dört kuponun üç tanesi kazandı. Fixed kazananlar zaten. Ee, iki tanesi de şey, bir tanesi de beklemede şu anda devam ediyor. Ayrıca onun yanında grupta paylaştığım on üç maçın on üçü de geldi. Gruptaki maçlar da güzel bir şekilde yolunda devam ediyor. Kazandırma serimiz şu an güzel bir şekilde yolunda devam ediyor. Bugün üç tane şu an kupon çıkardık. Aktif olarak bekleyen üç kuponumuz var. Bugün de gerçekten deli gibi para kazandıracağıma inanıyorum. Bugün de gerçekten muazzam bir gün olacağına inanıyorum.
Ve grupta yaptığımız paylaşımlarla da kazandıracağıma, fazlasıyla güzel bir seri yakalayacağımıza inanıyorum. O yüzden bu yayını açtım ve şu anda sizlerle e, net bir şekilde konuşuyorum. Zaten dün açtığım yayında da çok uzun uzun bir konuşma yaptık. Bir yaklaşık bir buçuk saat yayın yaptık. E, açtığımız yayında zaten sizlere kazandıracağım dedim. E, verdiğim sözü tuttum, kazandırdım. E, emin olun ki bugün daha fazlasını kazandıracağım. Bizim sevdiğimiz bir laf var. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Her geçen gün daha iyi. Dün ne kazandıysak unutalım. Bugün daha fazlasını kazanmaya odaklanalım. O yüzden bugün gerçekten güzel bir gün olacak arkadaşlar. Rahat olun. Kazanmak isteyen arkadaşları görmek istiyorum. Gerçekten kazanmak isteyen kardeşlerimizi, değerli dostlarımızı görmek istiyorum. Ee, ne dedim? Berkay hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin Berkay? Nasıl gidiyor hayat? Şimdi dostlar, tekrardan burada beraber konuşalım. Ee, dün çok iyiydi. Bugün daha iyi olacak. Yarın daha iyi. Ondan sonra gün daha iyi. Her geçen gün daha iyi. Daha güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Problem yok. Sadece bana kazanmayı hak eden, dürüst, düzgün, kaliteli insanlar lazım. Gerisinde hiçbir şekilde problem yok. Gerisi kolay. <clears throat> Yayına nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Görebilir miyim? İstanbul'da olan var mı şu anda? Merak ettim. İstanbul'da olan var mı arkadaşlar şu anda? <clears throat> Eyvallah Berkay. Nasılsın, iyi misin? Mesaide misin hala? İstanbul'daydın sen, doğru ya. Neresindeydin İstanbul'un harbi? Hiç konuşmadık seninle biz bu konuları. İstanbul'un neresindeydin harbi sen ya? <clears throat> Beylikdüzü. Ha, Beylikdüzü. Güzel. Beylikdüzü güzel yer. Oraya da arada sırada giderim. Bugün var ya beni dinlesen, ayrı çeksen çok güzel işler yapacağız hep beraber. Hello, I like Turkish broadcasters. So you, can you say I love Brazilians? I am from Turkey. I love Brazil. Beşiktaş hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Arkadaşlar bize güvenen herkese teşekkür ederim. Ee, gerçekten güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ee, çok güzel bir şekilde para kazandırmaya devam ediyoruz. Bugün çıkardık çok güzel maçlar. Arkadaşlar bu arada e, yayına katılan arkadaşlar bir beğeni atarlarsa çok sevinirim ve kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, sizleri gerçekten çok seviyorum. Aranızda çok sevdiğim, saydığım, çok değer verdiğim kaliteli insanlar var. Ee, ama emin olun ki e, beraber daha iyi işler, daha güzel çalışmalar yapacağız. Bakın bugün toplam üç tane çok sağlam kupon çıkardık. üç tanesi de fixed'tır. Bilginiz olsun, gruplarda da ayrıca paylaşımları yaptık. E, her şey yolunda. Güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Güzel paralar kazandırmaya devam ediyoruz. E, bugün kazanmak isteyen arkadaşları görelim. Ona göre güzelliğimizi yapalım. Aynı yolda ilerleyelim arkadaşlar. Anladınız mı? Kimler kazanmak istiyor? Ahmet e, kardeşimiz demiş. Şimdi kardeşim şöyle anlatayım sana olayı. E, ben YouTube kanalımı incelersen zaten analiz yapan bir adamım. E, uzun sü- süredir e, bu işin içerisindeyim. E, yaptığım analizlerle gerçekten insanlara bir faydam dokunsun istiyorum. Çünkü kendim çok ciddi zamanda paralar kaybettim arkadaşlar. Hani anlatsam hani aklınız ermez. Siz dersiniz ki hani nasıl intihar etmedim? Allah korusun. Hani neden şunu yapmadım falan dersiniz. Anladın mı? Ama size şunu söyleyeyim. Ee, bu zamana kadar kaybettiklerimi fazlasıyla almışımdır. Ama kaybettikçe kazanmayı öğrendim. Anladınız mı? Yani şu an sizin hayatınızda bazı şeyler e, yolunda gitsin istiyorsanız, bazı şeyler güzel gitsin istiyorsanız e, gerçekten hani istemeniz lazım bazı şeyleri. Gerçekten bir fedakarlık yapmanız lazım. O zaman her şey çok güzel olacak. İnanmanız gerekiyor. Gerçekten her şey müthiş olacak arkadaşlar. Mesela bugün kuponda çok güzel maçlar var. Tamam mı? Şöyle bir bakayım hatta. Size ben e, güzellikle yapmaya çalışabilirim yayına özel, bilginiz olsun. E, yayında kalın. Çıkmayın. Yayına özel bir güzellik yapacağım. Büyük ihtimalle. Kardeşlerim. <coughs> Yapayım mı size yayın özel bir güzellik yapmamı ister misiniz? Bugün beraber kardeşim, bugün gerçekten güzel bir gün olacak. Dostlar, can yoldaşlarım.
Bugün toplam iki tane kupon çıkardım. Ayrıca üçüncü de çıktı. Bugün muazzam işler yapacağız hep beraber. Tekrardan söylüyorum, rahat olun. Arkadaşlar buradan kazanmayan var mı diye bir sorsana. Ya şimdi hayatta bazı şeylerin yolunda gitmesini istiyorsanız gerçekten elinizi bir taşın altına koymanız lazım. Çünkü her şey ağzınızı açıp armut beklemekle be olmuyor. Olmayacak da. E, hayatta her şey istediğiniz gibi de gitmeyecek. Kötü giden bazı işler, bazı durumlar da olacaktır. E, ama e, bu işte kaybetmenin olduğunu hiçbir zaman unutmayın. E, kaybettiğiniz zaman üzüleceksiniz, ağlayacaksanız, e, bin bir türlü şekle şemale gireceksiniz. Bu işe girmeyin. Tamam mı? Benden size e, tavsiyedir. Berkay eyvallah. Cansın. Yani bizim kimseye bir yanlışımız olmaz. Her zaman insanlara karşı bir artımız olmuştur. İnsanlara karşı her zaman e, saygımızı koruruz. Bize yanlış yapan insanlara da yolumuza devam etmeyiz. Bu kadar basit. Hani netim. Arkadaşlar ben bahisle ilgileniyorum. Analiz yapıyorum. Ee, ve gerçekten yaptığım analizlerle e, ciddi rakamlar kazanıyorum. Yeri geliyor büyük rakamlar kaybediyorum. Ama kaybettiğim rakamlar beni üzmeyecek miktarda oluyor her zaman. Sizden de bunu istiyorum. Eğer ki bir kaybım varsa arkadaşlar YouTube kanalımı biraz inceler misiniz? Sizden ricam YouTube kanalımı biraz inceleyin. Money Broker ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz. Bakın Money Broker ailesiyiz biz. Biz Money Brokers. Ha, merhaba hatırladın mı? Ben seni aradım dün. Vallahi çıkaramadım ya. Dün çok kişiyle konuştum telefonda. <coughs> Tamam, kaç para koydun da kazandın. Selam, hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar kazandığımız para kaybımızdan daha fazla. Yani kazancımız her zaman daha yukarıdadır. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir gün olacak. Bunun sözünü veriyorum. Ee, WhatsApp'tan mesaj atanlara güzellik yapacağız. Bugün gerçekten güzel. Berkay Frank değil, Frank değil. Money Broker ya. Hep karıştırıyorsun beni ya. Başkalarıyla karıştırıyorsun. Hep beni başka insanlarla karıştırıyorsun. Nasıl olacak böyle?
Royal kardeşim böyle şarlatanlara inanma, kupon satma diye bir şey yok. Yoldan para kazanmak diye bir şey. Kim yoldan kolay yoldan para kazanıyor kardeşim, bana bir anlatsana. Sen benim buralara gelirken ne yollardan geçtiğimi biliyor musun da bana kolay yoldan para kazanmadı diyorsun? Ha? Tanımadığın insanlar hakkında çıkıp da böyle atı tutarsın. Çünkü niye? Sahte hesap açmışsın, çıkmışsın YouTube'da geziyorsun. Keşfette geziyorsun. İşsiz bir adamsın. İşini düzgün yapan adamlara çamur atıyorsun. Niye sahte hesapta beni bulamadı ama I P adresin açık kardeşim benim. Bak size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben ağzımdan çıkan her bir söze dikkat ederim. Her söylediğim söze de kefilim. Hiçbir zaman kimseye bir saygısızlığım, bir terbiyesizliğim olmaz. Ama burada yorum yazarken düşünerek yazmak sizin elinizde. Söz ağızdan çıkarken hızlı çıkar, klavyede yavaş çıkar. Anladınız mı? Şöyle yazarken bakın düşünün arkadaşlar. Bile bile ateşe gitmeyin. Gerek yok. Tamam mı dostlar? Kardeşlerim benim. Sizi çok seviyorum. Sayıyorum, değer veriyorum. Gerek yok yani. Saygı her şeyden ötedir. Sevgiyi siktir et. Alp hoş geldin kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Aleykümselam. Arkadaşlar bugün kimler kazanmak istiyor bir görelim. E, WhatsApp'tan e, mesaj gönderip ilk beş kişiye bugün özelde indirim yapacağım. E, gerçekten güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Kazanmaya kadar insanlara ihtiyacım var. E, yaptığımız çalışmalar ve analizler gerçekten şu an çok iyi bir şekilde ilerliyor. Muazzam bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Her şey yolunda. Bugün güzel bir şekilde yolumuza devam edip güzel bir başlangıç yapacağız hep beraber. Rahat olabilirsiniz. Başka ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Var mı bir sıkıntınız, bir probleminiz? Network hiç duydun mu? Pi Network. Arkadaşlar paranın olduğu yerde her zaman varım. Allah parasızlara paranın olduğu yola girmeyi nasip etsin. Sağlığı olmayanlara Allah Yüce Rabbim sağlık nasip etsin. Hayali olanlara da Yüce Rabbim hayaline kavuşmayı nasip etsin. Anladınız mı? <coughs> Şimdi arkadaşlar bugün kimler kazanmak istiyor? Bir görelim. Ee, ona göre WhatsApp'tan da mesaj atabilirsiniz. Bugün beraber kazanalım. Güzel bir çalışma yapalım. Güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Hep beraber aynı şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Çıkarmış olduğumuz kuponlara güveniyoruz. Eyvallah, eyvallah.
Dün üç kupon çıkardım. üçü de geldi. üçü de kazandı. Bugün çıkarmış olduğumuz kuponlardan ikisi de çok net görünüyor. Şu an filtre düştü. Filtre nedir? Avrupa'nın yaklaşık olarak kırk tane yakın bahis sitesinin oranlarının en üst düzeyde düşmesi anlamına geliyor. Ee, e, ve gerçekten çok net bir şekilde oranlarda düşüş var. E, ben bugün sorunsuz bir şekilde kazandıracağıma inanıyorum. E, güzel bir şekilde de yolumuza devam edeceğiz. Büyük para kazandıracağız. Problem yok. E, bugün muazzam bir gün olacak. Kazanmak isteyen arkadaşları bir görebilir miyiz? Hatırlamadım. Kazanmak isteyen arkadaşları bir görelim. Ona göre yardımcı olalım. Bugün gerçekten büyük para kazandıracağız arkadaşlar. Bakın kanala abone olun, bildirimleri açın, boş konuşmayın. Boş insanlarla da işim yoktur. Hiçbir şekilde. Bugün deli gibi para kazandıracağım. Sıkıntı yok. O konuda problem yok. Rahat olabilirsiniz. Arkadaşlar aranızda birinize moderatörlük vereceğim. Benim WhatsApp numaramı aşağı yorum olarak bırakmanız için. Kimler moderatör olmak ister kanalda? Arkadaşlar size bir ücretsiz maçla gönderebilirim, terfi edebilirim. Bilginiz olsun. Bugün gerçekten kazanmaya hak eden insanları bir görelim. Çok güzel maçlar var arkadaşlar. Bakın basketbolda şu an elimde iki tane çok net maç var. E, fix kuponlarda da filtreye düşen iki tane kupon var elimde. Ya ben bugün gerçekten büyük para kazandıracağım inanıyorum. Gerçekten güzel bir gün olacaktır. Herkes rahat olsun, gönlü ferah olsun. Muazzam bir gün olacak. Sadece kazanmak isteyen arkadaşları bir görmek istiyorum. Kimler kazanmak istiyor arkadaşlar bir görebilir miyim? <coughs> Ben demiş. Başka? Kazanmak isteyen arkadaşlar bugün büyük güzelliğim olacak. Ve gerçekten muazzam para kazandıracağım. Çok güzel bir gün geride bırakacağız hep beraber. Batuhan hoş geldin. Aleykümselam kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin? Özelden arayacağım sizi abi. Kardeşim WhatsApp'tan mesaj atarsan çok sevinirim. Arkadaşlar size bir, birinize moder-, moderatör... Teşekkür ederim Batuhan. Birinize bir moderatörlük vermek istiyorum. Benim telefon numaramı aşağıya bir yazmanız lazım ya. Kimler bu numaramı yazmak istiyor aşağıya? Moderatörlüğü kime vereyim? Çok şükür Batuhan. Allah'a şükürler olsun iyiyiz.
Moderatörlük vereceğim birinize. Numaramı aşağıya bırakın diye. Batuhan benim numaramı bırakır mısın kardeşim? Sen aklı başında bir insana benziyorsun. Sana bir moderatörlük versem iki dakika benim telefon numaramı şu yorumlara bırakabilir misin? Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar bana ulaşsın diye. Eyvallah baş tacısın Batuhan. <coughs> Yapar mısın öyle bir şey kardeşim benim? Bizim moderatörler uyuyor çünkü şu an. Tamam. Kardeşim bak sana moderatörlüğü verdim. Söylediğim numarayı aşağı aynı şekilde yazar mısın? Bak ne yazacaksın biliyor musun? Ee, WhatsApp boşluk sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz yirmi sekiz sıfır dokuz altmış. Bunu yorumlara gönder. Heh. Ee, WhatsApp yaz. Boşluk bırak. sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz yirmi sekiz sıfır dokuz altmış. Tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz yirmi sekiz sıfır dokuz altmış. sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz yirmi sekiz sıfır dokuz altmış. Bunu yorumlara bir göndersene, ben buradan sabitleyeyim. Sana zahmet kardeşim benim. <clears throat> sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz yirmi sekiz sıfır dokuz altmış ama başa WhatsApp yaz. Eyvallah kardeşim, cansın. Bakayım doğru yazmış mısın? Evet. Çok sağ ol. Burada sabitliyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bizim moderatörler ayakta uyuyor. Bak bizim yayınımıza katılan bir kardeşimiz bizi sağ olsun kırmadı. Bak güzelliği yaptı. Bana WhatsApp'tan ulaşmak isteyenler, bana ulaşmak isteyenler aşağıdaki telefon numarasına yazabilirler. Sıkıntı yok kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar bugün WhatsApp üzerinden mesaj gönderen ilk beş kişiye güzellik yapacağım. Muazzam para kazandıracağım. Herkes rahat olsun. Çok sağlam kuponlar var çünkü bugün. Analizlerimiz de devam ediyor. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açalım. Büyük güzellik yapacağım çünkü. Kardeşim hoş geldin. Gerçekten deli gibi para kazandıracağız bugün arkadaşlar. Sıkıntı yok. O konuda hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. <clears throat> Kazanmak isteyen beşinci bir eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bugün güzel bir gün olacak. Arkadaşlar numaramı neden verdim? Benim yaptığım iş doğrultusunda para kazanmak isteyen arkadaşlar varsa, bana ulaşmak istiyorlarsa mesaj atabilirler. Taner'im hoş geldin. Taner Cansın. Eyvallah Batuhan kardeşim. Teşekkür ederim. Artık Batuhan yayında moderatörlük yaparsın. Kardeşim ben yayın açtığım zaman benim numaramı biliyorsun. Orada aynı şekil. Yazarsan çok sevinirim. Sana çok teşekkür ederim. Bizim öbür moderatörleri de işten çıkaracağım. Onlar çalışmıyorlar.
Eyvallah Taner. Taner nasıl gidiyor hayat? Arkadaşlar e, bakın şu an elimde e, toplam üç tane kupon var bugün. üçü de fix kupondur. üçü de net bir şekilde kazanacaktır. Bunu da hiçbir şekilde... Tamam, sıkıntı yok Batuhan. Gel, denk gelirsen yani. Moderatörlük kalsın. Abone ol kanalıma, bildirimleri aç. Yayın açtım. Müsaitsin, denk geldin. Gelip böyle yardımcı olursan sevinirim. Güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ee, özellikle bugün gerçekten büyük para kazandıracağım. Ee, WhatsApp'tan mesaj gönderen ilk beş kişiye bugün özel indirim yapacağız. Sadece kazanmak isteyen arkadaşları bir görmemiz lazım. Taner bugün kaçırma vurgunu kardeşim. Bak çok sağlam kuponlar çıkardım. Elimizde çok sağlam maçlar var. Analizlerimiz çok sağlam. E bugün muazzam bir gün olacak. Rahat ol. Deli gibi para dağıtacağım. Bakın deli gibi para dağıtacağım arkadaşlar. Rahat olun. Bugün büyük para kazandıracağım. Kazanmak isteyen arkadaşları bir göreceğim sadece. Arkadaşlar maçlara değil bana güvenin. Kontrolü bana bırakın. Bakın ben bu işi yaklaşık olarak sekiz on senedir yapıyorum ve yaptığım iş doğrultusunda e, gerçekten insanlara çok ciddi anlamda yararım dokunmuştur. Ama ben bu insanlara ve kendime yararımın dokunması için gerçekten çok ciddi paralar kaybettim bu zamana kadar. Ve kaybettiğim paralarla da üzüntüler yaşadım ve bu üzüntülerimi ben bir şekilde kazancı çevirdim. Tecrübe çok önemli. Ben bu işte tecrübeliyim. Her gün analiz yapıyorum. Her gün maç izliyorum. Her gün <coughs> her gün bu işe zaman harcıyorum arkadaşlar. Benim işim kolay değil. Herkes yapamaz bu işi. Ama ben dediğim gibi işimi düzgün yapmaya, insanlara para kazandırmaya devam ediyorum. Vallahi internet üzerinden oynayabilirsin, bayiden oynayabilirsin. O sizin kararınız arkadaşlar. Ben analizimi yaparım. Maçımı çıkarırım. Kuponlarımı çıkarırım. Bak dün üç tane fix kupon vardı. üçü de kazandı. Bir tanesi yetmiş küsür oranlı. Bir tanesi otuz küsür oranlı. Bir tanesi elli küsür oranlı kupon. Üçü de kazandı. Teşekkür ederim Batuhan. Kendine iyi bak kardeşim. Seviyorum seni. Hepsi kazandı. Ya bugün de kazandıracağım. Emin olun ki bugün daha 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 fazlasını kazandıracağız. Bugün muazzam bir gün olacak. Ha, yeter ki hani bana dürüst insanlar mesaj atsın. Ha, ücretli mi çalışıyoruz? Ödeme alıyor muyuz? Tabii ki de alıyoruz. Çünkü yapmamız gereken bu kardeşim. Biz bu işi hani kolay yapmıyoruz. Biz hani biz buralara kolay gelmedik. Analiz yapıyoruz, zaman harcıyoruz, emek veriyoruz. Arkadaşlar bakın fiyatlarla alakalı veyahut da kuponlarla alakalı bugün hangi kuponlar var? Onlarla alakalı detaylı bilgi için WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacak. Ve size dönüş sağlayacağız. Bu kadar basit. Ha, bu kolay.
E, Taner o şöyle belli oluyor. Mesela örnek veriyorum. elli oranlı bir kupon var bugün. Ona bin T L bassan üç maçtan oluşur kupon. En az elli bin lira para alırsın. iki bin lira bassan en az yüz bin lira para alırsın. Bu kadar basit. Bu işler böyle. Yani sizden ricam detaylı bilgi almak istiyorsanız veyahut da gruplarım var bu arada. Hem WhatsApp hem Telegram gruplarım var. WhatsApp ve Telegram gruplarıma dahil olabilirsiniz. Oralara gelip bizlerle beraber düzenli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Düzenli bir şekilde para kazanabilirsiniz. Problem yok. Ama yeter ki hani eksik yapmayın bize kardeşim. Bize yanlış yapmayın, biz size güzellik yaparız. Bu arada arkadaşlar yayına nereden katılıyorsunuz? Merak ettim. Türkiye'nin neresinden katılıyorsunuz? İstanbul olan var mı? Ee, şeyde ya da işte ben Erzincanlıyım bu arada. Erzincanlı olan var mı aranızda? <clears throat> Merak ettim. Şöyle söyleyeyim. Tekrardan kısa bir şekilde üstten geçeyim. Bugün kaybeden olursa ben bu işi bırakıyorum. Bitti. Bak bu kadar net konuşuyorum. Bugün aldım benden kuponu. Ee, kayıp mı ettin? Bu işi bırakırım. Bak bu kadar net konuşuyorum. Ben boş konuşan bir adam değilim arkadaşlar. Hiçbir zaman da boş konuşmadım. Boş konuşan insanları da sevmem. İşim olmaz. Kardeşim bu kumar değil. Benim yaptığım iş emek işi, analiz işi. Kolay değil ki. Ben zaman harcıyorum, emek veriyorum. Anladın mı? Kazanmak istiyorsan tabii ki de belirli bir şekilde ilerlemek istiyorsan tabii ki de ben sana güzellik yaparım. Hepinize güzellik yaparım. Ama bana yanlış yapmayın. Gerisi kolaydır. Gerisi teferruat dostlar. Başka ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Arkadaşlar yayının kitlesi bayağı bir düştü. Ee, ben yayını kapatayım. Şu anda da zaten birkaç işim var, onları halledeceğim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Kanala abone olup bildirimi açarsanız sizin için güzel olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz değerli kardeşlerim.